Ya kimsenin kimseye saldırdığı yok ya.
Bak İbrahim elini çek. Bana hareket etme. Dikkat et çek. Sen kimsin?
Ben ya.
Hayır itme dedim.
Ha, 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 ha. Şuna bak, şuna bak neler yapıyor. Yala, yazıklar olsun size. Bak, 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 bak. Yalandan, yalandan. Hep yalan. Yapma, hep yalan yapıyorsun. Abi sen sakin ol, sen sakin ol. Abi sen sakin ol. Saldırmıyorlar, ne saldırması?
Polis!
Hiç de saldırmıyorlar.
Polis!
Hiç saldırmıyorlar.
Saldırıyorlar.
Görüyorlar.
Lan bana saldırıyorlar.
Görüyorlar, görüyorlar. Görüyorlar başkanım. Herkes görüyor. Aynen öyle.
Faruk Bey.
Aynen öyle.
İş mi bu?
Aynen öyle.
Bu yapılan doğru mu bana?
Size bir şey yapılmadı. Size bir şey yapılmadı.
Ya bırakın ya.
Size bir şey yapılmadı. Kendi kendinize attınız.
Ya bırak ya. Ya bırak.
Şov yapma.
Hayır.
Şov yapma.
Şovu yapan kim ya?
Vallahi şov. Başka bir şey yok.
Yapan kim ya?
Şov yapma.
Ya herkese şey yapma. Ha, yap, kapat kapat. Herkes görüyor. Herkes görüyor, kusura bakma. Herkes görüyor, kusura bakma.
Şu halime bak ya. Şu halime bak, şu halime.
Herkes görüyor sizi.
Şu halime bakın, şu halime.
Tamam. Tamam tamam.
Şu halime bakın ya.
Tamam.
Böyle bir şey var mı ya?
Kendini yere attı.
Tamam.
Daha kafa alacağım ya.
Tamam.
Bana başkan dahil herkes saldırdı.
Sabahleyin müdürü saldırdı.